Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Memur ve memur emeklisine 3 müjde birden. Seyyanen zam, 3600 ek gösterge, kadroya geçiş. Detaylar netleşti. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Milyonlarca memur için Ocak ayında seyyanen zam imkanı doğdu. Çalışma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, doktorlar için yapılan seyyanen artışın diğer sağlık çalışanları ve tüm kamu personellerini de kapsayacağı duyuruldu. Ocak ayının gelmesine sayılı günler kala işçiden emekliye, memurdan sözleşmeli personele varana kadar herkesin gözü maaş zammı haberlerine çevrildi. Ocak ayında toplu sözleşme ile beraber %5 artı enflasyon farkı oranında zam alacak olan memurlar için Çalışma Bakanlığı ile ek bir protokol yapılmasına karar verildi. Bu protokolle beraber ilave bir oranla maaşlarda seyyanen artış yapılacak. Eklenecek farkın 15 Ocak'ta ödenecek maaşlara yansıması bekleniyor. Protokolde seyyanen zamla birlikte iki müjde daha yer aldı. Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem, A Haber canlı yayınında son gelişmeleri aktarırken yapılan protokolle ilgili detayları da açıkladı. İşte memur zammı ile ilgili en son gelişmeler. Bu gelişme ile beraber tüm memurlar için toplu sözleşme zammının dışında yeni bir artışın daha yapılması gündeme geldi. Yeni yapılacak ek protokolle beraber enflasyondaki artış da göz önüne alınarak zam oranı belirlenecek. Bu artış da seyyanen zam olarak memur maaşlarına yansıyacak. Memur Sen Başkanı ve yanındaki heyetle beraber Çalışma Bakanı'nı ziyarette bu konu gündeme geldi. Netice itibarıyla Ağustos ayında memurlara bir toplu sözleşme zammı yapılmıştı. Memur maaşlarına ek düzeltme. Ancak Ağustos ayındaki şartlarla şimdiki şartlar farklı olduğu için memurlar bir ek düzeltme istediler. Bunun yolunu da meclisteki yasa açtı. Doktorlara yapılan zamla birlikte, bunun hem diğer sağlık çalışanlarına hem de tüm kamu çalışanlarına yayılması için bir görüşme yapıldı. Dolayısıyla bir toplu sözleşme yapıldı. Toplu sözleşmede hem %5 artı enflasyon farkı, 10, 48'lik 5 aylık enflasyonla birlikte memurlara verilecek zam 5 aylık %12,48 olmuştu. Ama tahminlerimizle birlikte yola çıkınca %15 ila 16 demiştik.
Ama bu da %20'lik bir enflasyon yıl sonunda gelirse onun altında kalacaktı. Dolayısıyla bir ek zam yapılması talebi geldi. Bu konuda da mutabık kalınmış. Bakanlık bir basın açıklaması yaptı. Açıklamanın girişinde de toplu sözleşmedeki kümülatif zam oranında bahsedildi. 2022 için 5 artı 7 artı enflasyon farkı, 2023 için ise 8 artı 6 artı enflasyon farkı. Toplu sözleşme tazminatı var. Onda da artışa gidildi. Onunla birlikte kümülatif olarak düşündüğünüz zaman %30 ila 35 arasında bir zam yapıldığını Çalışma Bakanlığı duyurdu. %35 zam yapıldı gibi bir şey anlaşıldı. Ancak yanlış anlaşıldı. Memura 3 müjde birden. Aslında 3 tane müjde çıktı o mutabakattan. Bütün kamu personeline toplu sözleşme ve enflasyon farkı dışında bir ek zam yapılacak. Bu ek zamla ilgili çalışma başladı. Dolayısıyla bunun 15 Ocak'taki maaşlara yetiştirilmesi için çalışılıyor. Hem enflasyon farkı, hem toplu sözleşme farkı hem de buna ilaveten bir seyyanen zam da gelecek. Bu konuda mutabık kalınmış. 3600 ek göstergede hızlı çalışma. İkinci gündeme gelen konu, 3600 ek gösterge ile ilgili konu. O daha çok çalışan memurlardan ziyade emekli ikramiyelerini ve emekli maaşlarını ilgilendiren bir konu. Onunla da ilgili Ocak ayında hemen hızlı bir çalışma yapılmasına karar verildi. Dün Çalışma Bakanlığı tarafından yapılan açıklama. 4 milyon memur ve 2 milyondan fazla memur emeklisinin 2022 ve 2023'teki mali ve sosyal haklarını belirleyen toplu sözleşme görüşmelerinde, kamu görevlileri için önemli kazanımlara imza atıldı. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.